Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yan hesabımızdayız ve tarihi bir gen yükseltme ile daha karşınızdayım. En son bir buçuk ay önce dünya rekoru kırmıştık ve tam on iki gen birden atlamıştık. yüz elli ikiden yüz altmış dörde atlamıştık ve bu bir, bir buçuk aylık süreçte de arkadaşlar hiçbir şey yapmadan da hesap yani yüz altmış beş gen olmuş. Adam sabrediyor. Hiçbir şeyini yükseltmiyoruz. Bu hesapta hiçbir şeyimizi yükseltmiyoruz. Ama yüz altmış beş olmuş bir şekilde bugün de inanılmaz bir yükseltme yapacağız arkadaşlar. Ve sizlerden bu video arkadaşlar like yağmuru bombardımanı bekliyorum. Arkadaşlar bir B, iki B, üç B, dört B demeden bu hesabın gen yükseltmeleri her şey birikene kadar bekliyor. Ve sizin bir buçuk ay sonra mükemmel bir video izlemenizi sağlanıyor ve bunun için sabrediyoruz. Bence hak ettiğinizi düşünüyorsanız like'ınızı yardırın arkadaşlar. iki bin beş yüz beğeni de bu hesaba yeni bir gen yükseltme gelecek. Ama arkadaşlar bir B, iki B, üç B fark etmez. Bir kontrol edin. iki bin beş yüzde daha geçmemiş olabilir. Like'ınızı gömçürün ve eğer fifa mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal fifa mobile oynayanlar için var ve benim video serilerimi izleyenler için var. Çok güzel video serilerimiz var arkadaşlar. En son Neymar vesaire almıştık. Şimdi arkadaşlar ikili santrafor Neymar G G olabilir ve hiç diğer hesabımda kesinlikle kullanmayacağım bir oyuncu var. Bugün sizlerle beraber onu da alacağız ve ben bugün iki dakika yani videonun ilk başlarını şu anda çekiyorum. Sonra videoya devam edeceğim ama siz tabi aynı anda aynı gün izleyeceksiniz. Onu söyleyeyim, yani bu video iki ayrı gün çok güzel bir şekilde çekilip düzenlenmiş olacak. Şimdi kıyıcı kısmımıza giriyoruz arkadaşlar ve burada ilerledik ilerledik ilerledik. Zaten siz şu anda bu videoyu izlerken bu etkinlik bitmiş olacak. Bizim için de bitmesine dört saat civarında bir şey var. Ve şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar buraya Timo Werner alacağız. Bakın bunların hepsi arkadaşlar bir buçuk aylık sabretmenin sonucu olarak geliyor. Bir buçuk aylık sabrın sonucu olarak geliyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buna da değerlendirin bence like atarken, abone olurken. Aboneyi hak ettiğimi düşünüyorsanız onunla ama like yardırın arkadaşlar. Timo Werner yüz altı genlik Werner. Hemen arkadaşlar bin iki yüz yirmi beş puanı bastım ve yüz altı gen Timo Werner'i aldık arkadaşlar. Sonunda görmüş olduğunuz gibi inanılmaz özelliklere sahip. Oğlum yüz kırk hızlanma, yüz kırk bitiricilik ne? Timo Werner sen ne yapıyorsun? Neler yapacak bilmiyorum arkadaşlar. Ama Timo Werner'in nasıl yüz kırk bitiriciliği var onu ben de çözemedim bu arada. Ama bir şekilde vardır. Ve şimdi geliyoruz arkadaşlar. Neymar çıkartacağız. Satarız da oradan coins de gelir. Timo Werner'i santraforumuza koyuyoruz. Tabi arkadaşlar daha şimdi inanılmaz transferler yapacağız. Transferlere devam edeceğiz. Ama şimdilik duruyoruz. Ama arkadaşlar avantaj puanlarımızı bir görseniz. Şu an göstermeyeceğim çünkü siz bu videoyu devam ettiğimizde avantaj puanı daha da birikmiş olacak. Orada inanılmaz halini göreceksiniz. Şimdilik Werner'i aldık. Ve arkadaşlar şimdi hemen zaten arkadaşlar diğer güne geçelim ve hemen coinsler de artsın. Avantaj puanları da artsın. Hemen devam edeceğiz ama bir dünya rekoru daha gelebilir. Arkadaşlar bu arada on altı bin kıyıcı puan harcadığımız için aynı zamanda bir de Cannavaro'yu da buradan alıyoruz. Ve Cannavaro'yu da kadromuza ekleyeceğiz. Ve aynı gün bu arada daha diğer güne geçmedik arkadaşlar. Aynı gün içinde Cannavaro'yu unutmadan alayım dedim. Ve arkadaşlar aynı zamanda bir de buradan on iki derece parçası olduğu için Diaby'yi de buraya tıkladım. Ve Diaby'yi de buraya görmüş olduğunuz gibi şu anda ekledik arkadaşlar. Diaby'nin de beceri geliştiricileri değil, derece parçaları.
Önemli bizim için arkadaşlar. Hemen rekor kadro kısmımıza bir daha girelim ve arkadaşlar hep birlikte bakalım. Buraya görmüş olduğunuz gibi burada bayağı bir derece parçası lazım. Hemen Akanji'yi de buradan çıkartacağım arkadaşlar ve Cannavaro'yu koyacağım. Bakalım belki Cannavaro'yu başka stoper alabiliriz. Belki başkasını alırız. Belki başka şekilde yaparız ama şimdilik Cannavaro'yu da oraya ekledim. Ve kadroda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikon oyuncu oldu. Ve bu kadroya daha yenilikler gelebilir. Daha yeni oyuncular gelebilir. Ve ikonlardan biri de gidebilir arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. An itibariyle inanılmaz bir karar aldık arkadaşlar. Ve hesapta yüz seksen milyon vardı. Kadro kurma görevine yardırdık yardırdık yardırdık. yüz otuz üç milyona kadar düştü coins ve hala kadro kurma görevi için harcamamız gerekebilir. Ama inanılmaz bir karar aldık arkadaşlar. Sizlerin de etkinlik yeni olduğu için kadro kurma görevinden oyuncu alındığını da izleyin diye ben sizin için bu videoda kadro kurma görevleri yapıyorum ve kadro kurma görevleriyle sizlerle birlikte oyuncu alacağız ve videodan önce de ben arkadaşlar, yani videonun arasında da yüz seksen milyondan yüz otuz üç milyona kadar düşürdüm. kırk beş kırk altı milyon coins harcadım. Bence like hak ettik. Şu anda bir like yardırın arkadaşlar. İnanılmaz bir gen yükseltme olacak. Rekorlar kıracağız. Ama arkadaşlar önce bir kadro kurma görevlerine gireceğiz ve kadro kurma görevlerimizi yapacağız. Hep birlikte ben bayağı bir oyuncu aldım buraya ve şimdi arkadaşlar buradan hemen programımızı seçiyoruz. Program olarak görmüş olduğunuz gibi hemen rekabetleri seçtik. Ve arkadaşlar rekabetler programımızdan ilk olarak Lucas Moura'yı bir kadromda kullanıyorum. Lucas Moura'dan sonra yüz ikilikler bitti. Şimdi doksan dokuzluklara geçiyorum. Bir tane Davut kullanalım. Zaten iki tane varmış. Bir de Premier Lig'den doksan dokuz kullanabiliriz. Bir de Lo Celso'yu kullandık. Şimdi arkadaşlar doksan sekizliklere geçebiliriz. Zaten doksan sekizlik bir tane de kullandığımızda tam olmuş oluyor. Hemen arkadaşlar bir tane doksan sekizlik kimi kullanabiliriz diye bakıyorum. Bir de arkadaşlar farklı lig olsun diye La Liga kullandım ama ligleri değiştirebilirim. Şimdi gerisi artık doksan yedi ve altı oyuncular olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Bir doksan yedilik oyuncu buradan kullanalım. Zaten doksan sekizlik oyuncularla doksan yedilik oyuncuların fiyatları da birbirine bayağı bir yakın. Buradan bir tane de Gabriel Martinelli kullandım. Farklı lig sayısı da önemli. Bir tane doksan dörtlük oyuncu kullandım. Ve arkadaşlar farklı lig olmuyor Moses'la birlikte. Hemen bakıyoruz başka kim kullanabiliriz. Bir de doksan sekiz genlik Lig bir oyuncusu kullandığımızda sekiz tam oyuncu, sekiz rekabetler oyuncusu, altı farklı lig, doksan sekiz artı altı tane kullandık. Biraz fazladan kullandık arkadaşlar ama yani zaten farklı liglerden oyuncu araştırdığınız zaman doksan üçlük doksan dörtlük oyuncuların fiyatları da bir milyona yakın. Yani fiyatlar bayağı yakın doksan sekizliklerle, merak etmeyin. Yani çok fazla zarar etmiyoruz. Arkadaşlar bu arada buraya doksan üçlük de kullansak da oluyor. O yüzden doksan üçlük kullanma kararı aldım. Çünkü doksan üçlük de kullansak oluyor yani. Anlamsız olmasına gerek yok. Hem doksan sekiz artı gen sayımızı düşürdük, hem fazladan doksan dokuz artı kullanmış olmadık. Bu şekilde yaptık ve gönder diyorum. İlk on beş puanımızı şu anda sizlerle birlikte arkadaşlar elde edeceğiz. Rekabet paketi geliyor.
Tıklayacağız ve arkadaşlar puanımızı alacağız. Hemen tıklıyoruz ve ilk on beş puanımızı aldık. Bu puanlarla inanılmaz bir transfer yapacağız bu arada. Werner'i almıştık yüz altı etkinlikten. Yine etkinlikten bir oyuncu alacağız ve bu sefer yüz altıdan da yüksek reytingli bir oyuncu alacağız. on beş puanımızı aldık ve hemen bir kadro kurma görevi daha yapacağız. Bu görevi iki kere daha yapacağız arkadaşlar şu anda. Hemen buraya geri geldik ve hemen tekrardan yapalım. Bakalım bize kaç milyona patlamış olacak. Bunu da göreceğiz. Hemen bir Fabinho koyuyorum ve bir tane de doksan dokuz koyuyorum. Brahim Diaz'ı koydum ve geriye kalan doksan dokuzlukların şu an acelesi yok. Arkadaşlar şu anda üç oyuncu daha koyacağım. Biraz yüksek reytingler koyacağım ama dediğim gibi gerçekten fiyatlar tamamen aynı. Şimdi ben bu oyuncuyu koydum buraya. Bir tane Kamara koydum. Hatta Kamara yerine Premier Lig koyabilirdim aslında. Premier Lig'den zaten oyuncu sayımız farklı. Kamara kalsın, belki diğer turda işimize yarar. Buraya Illarramendi, Leron Normand koyuyorum. Yani fark etmez. Buraya da kim varsa koyalım. Davut var. Davut'u koyabiliriz. Yani doksan dokuz koyuyorum arkadaşlar ama ne yapalım yani oyuncuların tamamının fiyatı aynı neredeyse. Ve ben bir daha uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bayağıdır bekliyoruz. Bayağıdır uğraşıyoruz. Ve şimdi bir kere daha gönderiyorum. Ve bir kere daha gönderdim. Fiyatlar gerçekten birinin bir milyon yüz bin, birinin bir milyon iki yüz bin falan yani. Gerçekten çok karışık. Ve arkadaşlar rekabet paketine geliyoruz. Rekabet paketinin açılırken falan böyle bir donması oluyor. İnanılmaz sinir bozucu ama etkinliği tam yapamadılar zaten arkadaşlar. Oyun da çökmüştü. Rekabet paketini bir tane daha açıyoruz ve tam otuz rekabet paketi, rekabet puanına erişmiş olduk şu anda. Ve son görevimiz için giriyoruz. Bütün oyuncuları koyacağım arkadaşlar ve ekstra oyuncuları da satın alacağız. yüz ikilik Kovacic'i koydum. yüz ikilik oyuncular çok pahalıydı ya. Gabriel Martinelli'yi koydum. Herkes farklı değil mi oyuncuları? Tamam güzel. Zinchenko'yu koy. Sonrasında Kamara'yı koydum. Şimdi bir de Lo Celso'yu koydum. Şimdi arkadaşlar rating hiç fark etmez ama benim üç farklı lig değil dört farklı lig almam lazım. Yani benim bayağı bir karıştırdık şu anda. Ben şu anda doksan dokuzlukların yerine bir tane daha oyuncu alabilirim. Benim şu anda arkadaşlar doksan üç rating ve üzeri fark etmez ama farklı dört tane ligden oyuncu almam lazım. Yani dört tane oyuncu alıp geliyorum. Arkadaşlar yüz yirmi sekiz milyonum kaldı. Yani elli iki milyon harcamış oldum bu durumda ben. Ve gelmiyor bir türlü oyuncular. Asla gelmedi. Sonunda yani işin tamamen sonunda gelmiş oldu arkadaşlar. Artık sonunda yani finally iyi ki de geldi yani bir, bir türlü gelmiyordu. Ve arkadaşlar oyuncuları koymaya başladık. Sanabria'yı koyuyoruz ve bir tane oyuncu kaldı. Ve oyuncular Rensch olunca oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Rensch'i de koyduk. İki tane de dışarıda oyuncumuz kaldı. Onları da satarız. Gönder diyeceğim. Onayla diyorum ve arkadaşlar son görevi de görmüş olduğunuz gibi tamamladık. Ve kadro kurma göreviyle beraber şu anda oyuncu alan ilk defa izliyor olabilirsiniz şu anda. Ben ilk defa izliyorum şu anda. İlk defa kadro kurma göreviyle oyuncu alacağım. Siz de YouTube'da ilk defa izliyor olabilirsiniz ya da herhangi bir şekilde. Ve arkadaşlar buraya geliyoruz. Ve arkadaşlar ben buradan Azpilicueta'yı alacağım tabii ki de kırk puanımı vereceğim ve Azpilicueta'yı alacağım çünkü kadromuza lazım olan bir oyuncu Azpilicueta. Azpilicueta'yı elli iki milyona tuttu arkadaşlar. Azpilicueta'yı almamız elli iki milyon tuttu ve bana kırk tane puan verdi. Aynı zamanda beş tane ekstra puan verdi ve bu beş tane ekstra puanla da arkadaşlar tam yetmiş beş tane rekabet puanı yapabiliyorum. Yani ayrıca yetmiş beş rekabet puanı ile beraber de üç tane paket açabiliyorum. Yani ben yedi milyon coins'e üç paket açmış gibi olacağım Azpilicueta'yı bu şekilde aldığım için. Ama on dört derecesiyle beraber geliyor bir de.
Ve arkadaşlar Azpilicueta'yı görmüş olduğunuz gibi buradan elli iki milyon coins karşılığında aldık. Ve arkadaşlar iki tane iki milyon coins eden oyuncu da arka planda duruyor bu arada. Azpilicueta rekabet paketi aldık. Ve arkadaşlar Azpilicueta'mız geliyor arkadaşlar. Cesar Azpilicueta etkinlik geldi ve Cesar Azpilicueta'yı aldık. Önce bir kadromuza Azpilicueta'yı yerleştireceğiz ve bayağı bir gen atlatabilir ya. Bayağı bir atlatmaz ama yüz altmış yedi yapma ihtimali var. Hemen değiştir diyoruz ve Azpilicueta'yı bir şuraya koyalım. yüz altmış yedi gen yaptı tek başına. Azpilicueta kadroyu yüz altmış yedi gen yaptı. Bayağı bir avantaj, derece, beceri falan var ama şimdiden yüz altmış yedi gen olduk arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber bir elli iki milyonu aldığımız Azpilicueta bakalım ne kadarmış. Hemen onu bir göreceğiz. Asp, Asp yazalım buraya. Asp yazamadım bu arada. Yazamadım, lanet olsun. A Z P yazalım arkadaşlar ve yüz yedi gen diyoruz. Azpilicueta yüz yedi genlik Azpilicueta ne kadarmış hemen bakıyoruz. kırk sekize var. Ben elli iki aldım ama on dört derecesiyle aldım. on dört derecenin aktarımının da fiyatını size birazdan gösteririm arkadaşlar. on dört derece ne kadar aktarılıyor. Burada kırk dörde var. kırk dört milyona var ve kırk dört milyonluk adamı ben şu anda elli iki aldım. kırk ikiye de varmış bu arada. Yani on milyon coinslik bir kar ettik ama kadro kurma görevi de yapmış olduk. Oradan da bonus aldık. Ekstra bir derece bana bir kere geldi. Bir de aktarımdan para harcayacaktık. Ekstra bir derece geldi ve aktarıma bakalım ne kadar verecekmişiz. Şuraya bir örnek vida koyalım arkadaşlar. Ve derece aktarımı diyelim. Çünkü Azpilicueta'yı ben pazardan aldım diyelim. Pazardan alsaydım mesela. Buraya gelelim arkadaşlar. Azpilicueta'dan derece aktarımı zaten sekiz milyon üç yüz bin coins arkadaşlar. Yani zaten arkadaşlar hem ekstra puan kazandım hem de sekiz milyon üç yüz bin coins kâra da geçtim. Ve ben bu adamı aslında elli iki milyon harcayıp aldım ama elli iki milyon almadım. Aslında ben bu adamı kırk sekiz milyon aldım zaten. Nasıl kırk sekiz milyon aldım onu da göstereyim. Hemen arkadaşlar geri çıkıyoruz. Pazara geliyoruz. Sat kısmına geliyoruz. Ve burada benim iki tane oyuncum var ve bu iki oyuncunun değeri arkadaşlar şu anda bayağı bir yükseldiler bu arada. iki milyon falan ediyorlar. Hatta ben iki milyon falan ediyorken bunları satabilirim. Yani ediyorlar arkadaşlar şu an. En kötü bir buçuk ediyorlar da. Çünkü pazarda hiçbir oyuncu yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim size hatta. doksan sekiz yazıyoruz. Rekabet yazacağım. bir milyon beş yüz bin yazayım. Belki bir buçuğa çıkıyordur. bir milyon üç yüze çıkmıyordur. bir buçuk yazalım arkadaşlar. Her neyse şu anda yüz altmış yedi gen üç yüz yetmiş kimyalık bir tak-, trans, e, takımımız var. Ve şu anda bu bölümde Werner takıma transfer oldu. Ve aynı zamanda Azpilicueta oldu ve bir transferimiz daha var ve hemen o transferi de yapıyoruz. O transferde yüz iki genlik bir orta saha oyuncusu özellikleriyle karşılaştırıyoruz. Yeni gelen kartları alıyoruz. Eski kartlara bakıyoruz. Gerçekten özellikleri felaket arkadaşlar. M O Rakitic alacağız arkadaşlar. dokuz milyon coins bir falan değeri vardı. dokuz buçuk yazıyorum buraya ve bakalım değeri ne kadarmış arkadaşlar. dokuz milyon iki yüz on bine var. dokuz milyon yüz otuz beş bine var. Ve dokuz milyon sekiz milyona dahi var. Oha, yeni koyulmuş. Arkadaşlar snipe yapacağım. sekiz milyon üç yüz elli dört bin coins'e Rakitic aldık. Bayağı bir snipe de yaptık. Güzel de oldu. Ve arkadaşlar şu anda yüz yirmi milyon kaldı. Ben bu videonun öncesi ve sonrasında bu video için yüz seksen milyonum vardı. Şu ana kadar altmış milyon harcamış oldum. Bakalım ne kadarla çıkacağız videodan göreceğiz.
Rakitic'i buraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar bütün becerileri şu anda fulllemeye başlayacağım. Bütün becerileri fullleyeceğim. Çünkü arkadaşlar artık yeni gelecek oyuncu şu anlık var mı? Var. Bir dakika, bir tane daha oyuncu var, hemen onu da alalım. Rui Patricio yerine de Gianluigi Buffon'u alıyoruz. Ve şu anda gen bir yüz altmış yediye çıkıyor. Bir yüz altmış beşe geri düşüyor. Bir yüz altmış altı oldu ama tamamını göreceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Hemen becerileri fulllemeye geçelim. yüz altmış altı geniz ve arkadaşlar gen yükseltme yardırmamız başladı. Bakalım kaç gen olacak. İlk olarak reflekse yardırıyorum arkadaşlar. Buffon bu kadroda bayağı bir kalır. Ve arkadaşlar Buffon'u ben yükseltmeye başlıyorum. Şu anda on altı olacak ve becerilere bayağı bir coins vereceğiz ama becerileri fullleyeceğim arkadaşlar hemen hemen. üç milyon coins daha verip on yedi bile yaptım yani. Becerilere bayağı bir yardıracağız. Yani bu bölüm bana bayağı bir coins'e patlayacak ama artık arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Bitiriciliğe girdik şimdi ve arkadaşlar iki milyon coins bitiriciliğe veriyoruz ve biraz daha vereceğiz arkadaşlar. Ve şimdi şu anda ne kadar oldu bilmiyorum. yüz altmış altı geldik. üç milyon daha verdik. Toplamda dört buradan atlattık. iki de arka taraftan atlattık. altı gen atlattık. Bakalım altı gen bize bir gene nasip olmuş ya. Bir gen sağlamış mı diye bakıyoruz. Hala yüz altmış altı gen yok. Bu altı gen biz hiçbir gen sağlamamış. Ve orta kısmına geliyoruz. Ve arkadaşlar üç milyon coins de ortaya verdik şu anda. Ve arkadaşlar üçer milyon veriyoruz. altı kere üç on sekiz. Yani tanesi üç milyon harcarım sanıyordum. Ben üçer milyon veriyorum. Gerçekten inanılmaz. Ve buraya bakıyoruz. Şu anda yüz altmış yedi gen oldu. Daha bu Rakitic'in derecesi yok. Daha avantajlara basmadık arkadaşlar. Felaket ilerliyoruz. İki yönlüyü de bayağı bir yükseltmemiz gerekiyor şu an arkadaşlar. Hem iki hem üç milyon basacağız. Hatta belki bir tane daha basmamız gerekebilir. Yani on sekiz bile olmuş olabilir şu anda iki yönlü. Olduysa basacağım ama arkadaşlar. Her şeyi basacağım dedim. Bir de dört milyon coins basıyoruz arkadaşlar. O zaman bu bölüm derece basmayalım abi. İçimizden geçildi şu anda. G G olduk la. Bu nasıl bir sistem? Kaptı. Abi doksan altı milyon kaldı. Sadece beceri geliştiriyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Manyak mıyız abi biz? üç milyon daha veriyoruz. İki yönlü beceri bu arada on sekiz yükseldi. Arkadaşlar hayatımın en garip gen yükseltmesini yapıyorum şu anda. Kaç gen olduk şu anda? Merak ediyorum. yüz altmış yedi hala. yüz altmış sekiz olur mu sadece beceriyle? Sadece beceriyle olursa bu arada üç, sadece beceriyle iki gen atlarsa bayağı bir büyük olay bu arada. Ve atlarız da herhalde yani sadece beceriyle hatta üç gen mi atlamış oluruz, iki mi? yüz altmış altı dedik. iki atlamış oluyoruz. Ve sadece beceriyle arkadaşlar yüz altmış sekiz olduysak şu anda iki gen atlamış olduk ki olmuşuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Sadece beceriyle iki gen birden atladık ve yüz altmış sekiz olduk. Şimdi Rakitic'e bir derece transfer yapacağız ama Rakitic ömürlük değil. Ömürlük oyunculara yüksek derece transferi yapalım dedik aslında. Öyle düşündük. Ama şimdi bir bakalım. Şimdi Rakitic'e geldik. Derece transfere geldik. Ve arkadaşlar Rakitic'e şöyle bir derece transfer yapacağım. En yüksek derece kimde varsa onu mu bassam diye şu anda düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi birini düşük falan da bırakmak güzel olabilir. Şimdi hangi nasıl yapsak da ama şimdi hiç hata yapmak istemiyorum. Defanslara derece transferi yapmayız. Arkadaşlar yine inanılmaz coins götürecek bir şeyler yapıyoruz ama şu an Gullit'e geliyorum. Gullit'ten derece transfer diyorum, Neymar'a geldim. dört milyon iki yüz elli bin coins'e Neymar'dan Gullit'e derece transferimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş G G olmaya devam ediyoruz.
Buradan görmüş olduğunuz gibi on üç derece geldi. Şimdi arkadaşlar kadro kaç gen oldu bu arada? Kadro yüz altmış dokuz yendi şu anda. Oha, kadronun geni artmaya devam ediyor. Şu an yüz altmış dokuz geniz arkadaşlar. Beckham'a geldik. Beckham'a da on üç derece vereceğim. Daha ömürlük, daha kesin duracak oyunculara daha fazla gen basıyorum bu arada. üç milyon üç yüz elli bin coins daha veriyoruz. Beckham'ı da şu anda on üç derece yaptık ve hayvan gibi derecem var arkadaşlar. Coins'im bitecek. Tamam, gen bayağı yükseliyor ama yükselmesin ya istemiyorsa. Ne yapayım abi, bana ne ya, gen yükselmiyorsa yükselmesin. yüz altmış dokuz oldu bu arada. Ve şimdi arkadaşlar başka kimse yok. Kaka'ya da on üç yapacağım. Ka-, Kaka aa on iki olacak. O zaman Rakitic'e on iki derece basacağız. Artık başka da kalmadı arkadaşlar. Rakitic'e on iki yapacağız. Boşa gitmesin çünkü. Rakitic'e de arkadaşlar derece transfer diyorum. on iki derecede Rakitic'e buradan geliyoruz. Nerede abi on iki derece? Diaby'de beş buçuk milyon da Rakitic'e veriyoruz. G G olduk arkadaşlar. G G olduk. Coinsler G G. Like atın bu videoya. Bu video like hak ediyor. Rakitic'e de on iki yaptık. Bakalım şimdi yüz yetmiş bir mi oldu, yüz yetmiş mi oldu? Hayır, yüz yetmiş üç de olmuş olabilir şu an. Şu an yüz yetmiş üç olmuş olabiliriz. yüz yetmiş iki olduk. Ama fena ilerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten anormal ilerliyoruz şu anda. Ve ben bu bölüm daha transfer yapmayacağım. Zaten Rakitic, Azpilicueta ve Werner alarak inanılmaz para harcadık. Bir defansa, bir orta saha, bir forvete, bir de kale aldık yani. dört tane inanılmaz yenileme yaptık. Ve arkadaşlar şimdi avantajlardan önce kimyaya gireceğim. Çünkü kimya bayağı bir yükseltmedik bu hesabın. Ve maksimum kimyaya gireceğim. on dört kimya alacağım, bakalım on dört kimya artacak mı? Ona bir bakacağım. O kimya fullenene kadar kimyaya giriyorum. Hemen arkadaşlar maksimum kimya dedik ve ilk on bire geri döndük. Bakalım. Bu arada Azpilicueta şu anda full alıyorsa kırk kimya alıyor tek başına. Full almıyor. Azpilicueta full alsın abi. Nasıl full alabilir? Azpilicueta bir şekilde full alsın abi. Evet, herkes full alıyor şu anda. Tamam, güzel. Şu anda yüz yetmiş iken üç yüz seksen dört kimyayız. Ve kaç puan kaldı bu arada? seksen altı bin puan var hala abi. Bir sürü. Max kimyaya bir daha girdim abi şu anda. Kaç kimya olacağız bakıyoruz. Kaç kimya olacağız bakıyoruz. İlk on bire tekrardan girdik. Bakalım kaç kimya olacağız. üç yüz doksan sekiz oldu. Yine on dört arttı mı? Yine arttı. Abi şu an ben bu hesabı kıskanmaya başladım. Manyak gibi kimya basıyoruz. on bin puan daha verdim. Ulan hayvan gibi puan basıyoruz. Puan niye sıfırlanmıyor bir türlü? Bakalım ne olacak şu anda. on dört arttı mı yine? Yine on dört arttı mı? Yine on dört arttı mı abi? Kaçtı? üç yüz doksan sekizdi galiba. on iki arttı bu sefer. Bir tane de avantajlardan alayım bakayım artacak mı arkadaşlar? Artarsa duracağım artık. Kimya almayı durduruyorum şu anlık. yüz yetmiş beş puan verdim avantajlara. Şimdilik durduruyorum bu arada kimya almayı. Gen basmaya birazcık gen basacağım. Sonrasında da kimya tekrardan basabilirim bu arada. dört yüz on iki oldu. Evet tamam, şu an full. Şu an arkadaşlar yüz yetmiş iki gen dört yüz on iki kimyayız ve geldik avantajdaki bonus gene. Bastık arkadaşlar bir bonus gen. Bastık, bakalım ne olacak. Kaç gen olduk? Şu anda kaç gen oluyoruz? Arkadaşlar şu anda yüz yetmiş üç gen olduk. Bu arada bir şeye bakacağım. Avantajlara geri geldik. Ve arkadaşlar Bir bonus gen daha basıyoruz. on bin puanlık bonus gen basıyoruz. Oğlum ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz? on bin puan vermekle bir bonus gene. Bir gen için on bir avantaj puanı veriyoruz. İlk on bire geri dönüyoruz ve kaç diyor şu anda? yüz yetmiş dört olduk. Bir tane daha vereceğim. Abi artık ucuzlar mısın? on beş bin puan veriyoruz bu arada şu anda. Ve arkadaşlar geri dönüyoruz bonus yere ilk on bire. Bakıyoruz kaç diyor. yüz yetmiş beş gen olduk. Ve avantajlara bir daha giriyoruz arkadaşlar. Bence bayağı bir rekor yükselme oldu yani. yirmi bin puan daha veriyoruz şu anda arkadaşlar. yirmi bin puan. Ne demek? Sıradaki beş bin istiyor en azından şu anda. Ve arkadaşlar yüz yetmiş altı gen olduk. Bence bugünlük yeterli, yüz yetmiş altı gene kadar yükseldik. Bu kadroyla teki tek de atacağız zaten. Ben artık yükseltmek istemiyorum. Bu ne, manyak mıyız? Kimya içinde hala on iki bin puan istiyor. Manyak bu oyun ya. Gerçekten manyak. Kimya alabiliriz aslında. Şu anda yüz yetmiş altı gen dört yüz on iki kimya oldu. Bu bölüm Werner geldi. Azpilicueta inanılmaz bir transfer olarak geldi. Buffon geldi ve Rakitic geldi. Kadroyu fena bir geliştirdik. Bence şu ana kadar bu yıl yaptığımız herhangi bir hesaptaki en iyi geliştirme oldu. Bakalım nasıl oynayacak oyuncular. yüz yetmiş altı gen dört yüz on iki kimyalık bu kadromuzda teke tek girelim. Bakalım başımıza neler geliyor. Ana sayfaya geliyoruz ve arkadaşlar Division Rivals'a geliyoruz. Teke tek de kazanmamız lazım yine arkadaşlar. Bu kadroyla kazanalım. Fena bir kadro oldu. Manyak bir kadro oldu. Ben Azpilicueta ile bile oynamak istiyorum şu anda. Yani bu manyak kadroyla gerçekten inanılmaz bir şekilde oynamak istiyorum. Çok manyak bir kadro oldu yani. Anormal bir kadro oldu arkadaşlar. Konuşmaya, anlatmaya gerek yok kadroyu yani. Bayağı anormal bir kadro oldu. Şu anda yüz yetmiş altı gen dört yüz on iki kimya bizim takım ve rakibimizinki yüz kırk dokuz gen dört yüz on iki kimya. Kimyamız aynı ama rating olarak bayağı bir üstündeyiz arkadaşlar. Bir buçuk aydır biriken şeyleri bastık bu bölüm arkadaşlar. Bence like hak ettik ya. Bu bölüm çok bahsettim like'tan ama bence like hak ettik arkadaşlar. Bir like atın ve maçta bakalım başımıza neler gelecek. Bir de kazanırsak cüllop gibi olur. Haydi bakalım kazanabilecek miyiz? Gullit şimdi. Werner'e verdi. Werner'den de bir Gullit. Gullit koşuyu niye durdurdun Gullit? Oo, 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 Azpilicueta karşıda Buffon. Buffon ilk kurtarışını yaptı. Mbappe'ye geri verdi. Buffon golü yedik. Evet. Mükemmel bir gol arkadaşlar. Benim hatam tabii ki ama yani orada herhangi bir normal oyunda veya gerçek hayatta öyle bir hata hiçbir kaleci yapamaz. O yüzden ben oyunda ufacık şu yüzde birlik falan pas yardımı vardır diye pas yardımı olduğunu tamamen unutuyorum, olmadığını oyunda. O yüzden arkadaşlar G G oluyoruz. Oyunda pas yardımı olmadığını unutmamam gerekiyor demek ki. Werner şöyle bir koşu yap bakayım. Güzel bir koşu Werner'den. Müthiş güzel de bir orta açarsa gol gelir mi? Gullit vur bakayım bir kafa. Gullit ve arkadaşlar çok kolay bir şekilde Werner yeni transfer olduğu takımda bir bir yaptı arkadaşlar. bir bir yapmamızı sağladı. Mükemmel koşusunu gösterdi. Cancelo'dan müthiş pas. Werner'den mükemmel orta. Gerçekten çok güzel orta. Bir santrafora göre müthiş orta ama gerçekte de ya gol atmıyor zaten. Asisti de çok fazla yapıyor. Asist az yapmıyor. Bir santrafora göre iyi asist yapıyor. O yüzden de arkadaşlar orta açması da iyi. Güzel de ortasını açtı. Golünü attırdı bize. Kimi şimdi topu aldı Werner. Bir çalım atar mısın? Maldini. Maldini de pas. Çok iyi bir pas Maldini. Werner müthiş aldı. Bir de gol atar mı Werner? Plase vurmayacağım abi. Ben yeni oyuncu denerken plase vurmuyorum. Bak plase gol olurdu. Ama arkadaşlar normalde bu arada aklıma gelse plase de vururum. Ama plase vurasım gelmiyor.
Azpilicueta ta arasının şeyinde arkadaşlar, ben Werner atacağım kafayı, bakalım Werner kafa vuruyor muymuş? Werner kafa vurmuyormuş. Azpilicueta oradan vur. Ulan Azpilicueta. Normal vurmak istiyorum çünkü plaseden artık keyif almıyorum ya. Azpilicueta bu arada. Carlos bir uzun pas denemesi, o nasıl uzun pas? Rakitic. Gullit aldı. Gullit bir koşu yap. Çok güzel koşu. Bir pas Kimmich'ten. Rakitic aldı. Rakitic geldi takıma ve ilk topla buluşması olabilir bu. Rakitic'ten orta. Werner kafa ve gol! Yeni transfer Rakitic attı. Yeni transfer Werner tamamladı. iki bir ona geçiyoruz. Müthiş bir gol. Rakitic gerçekten abi Van Dijk'ın önünden genelde açamıyor. Benim Neymar mesela yüz altı gen arkadaşlar. Genelde Van Dijk'ın önünden orta açarken filan yani top rakibe çarpıyor ve kornere filan çıkıyor en iyi ihtimalle. Ortaya geçirmesi büyük bir olay bu arada. Güzel orta çünkü bayağı bir top tut, topu tuttum derken bir gole daha gidiyordum. iki bir bitti ilk yarı. Her neyse arkadaşlar, Rakitic övmeye gerek yok. Rakitic zaten müthiş özelliklere sahip. FIFA Renders'dan da bakabilirsiniz. Bütün M O'lara göre çok, yani ratingine göre özellikle müthiş. Lan yapmayın, hata yapmayın. Of of of, korktum lan. Maçın son dakikaları full Werner'i kaçırmaya çalıştığım için çok fazla pozisyon yakalayamadık. Ama Werner'in golü de var, asisti de var. Müthiş de oynadı arkadaşlar. Kafa da vuruyor, ortada açıyor ve koşu da yapıyor. Benim atsam üçüncü golü de atıyordum bu arada plase vursam. üç tane isabetli şutu var. Birisi de Werner'in zaten, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Çok güzel bir gen yükselmeydi bence arkadaşlar. Tam on bir gen birden atladık. Bir önceki bölüme göre de on iki gen atladık. Her bölüm on iki gen atlıyoruz arkadaşlar. Bir buçuk ayda bir bu hesaba gen yükseltme yapıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Like'ları yardırın. Ve eğer fifa mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Müthiş videoydu. Azpilicueta'da yeni kart. Bakalım neler gösterecek bize. Göreceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.